Merhaba arkadaşlar, Davet Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün somon günü, somon yapıyoruz. İki farklı tarifim olacak sizler için. İki farklı da sunum önerim olacak tabii ki. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Somonum var tabii ki. Bu tarifte bu büyüklükte somon kullanıyorum. Zaten sunum için bence küçük porsiyonlar olması her zaman daha iyi. Taze patateslerim var küçük bu ebatlarda. Haşhaş kullanacağım bir tanesi için. Yumurtam var sos hazırlamak için. Limonum var, acı şili biberim var. Siz tabii ki acı sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Biberiyem var, taze kekiğim var. Bunlarla güzel iki tane farklı tarif yapacağım sizlere. Patateslerimi soydum. Bir ufak tencereye su koydum. İçine azıcık tuz atıyorum. Ve patateslerimi içine koyacağım. Haşlanmaya bırakacağım. Bunlar haşlansın. Evet arkadaşlar, patateslerim haşlandı. Haşlandı derken tam haşlansın istemiyorum zaten. Biraz az haşlanacaklar. Bu sırada ben şili biberlerimi hemen halledeyim. Onlarla birlikte bir soteleyeceğiz çünkü. Hemen çekirdeklerini alacağım ben bu şilinin. Çok, o kadar da acı olsun istemiyorum. Şimdi bunu incecik doğrayacağım. Patateslerle birlikte tereyağında soteleyeceğim. Malzemeleri söylerken galiba tereyağını söylemedim ben. Yağların hiçbirini söylemedim gerçi. İnceltebildiğim kadar inceltiyorum. Tavama alıyorum bunları. Tavamın altını yakıyorum. Tereyağımı ilave ediyorum. Bu hafif burada olurken patateslerimi süzgece alacağım. Patatesimi süzdüm. Birazcık da hırpalıyorum böyle. Üzerinde görüyorsunuzdur. Biraz böyle pütürler oluşsun istiyorum. Tereyağını, acıyı içine alması için. Evet, şimdi tavama ilave ediyorum. Bu tavada yavaş yavaş bunu bu acısıyla beraber tereyağıyla çevire çevire pişireceğim. Bu sırada biz tabii ki balıklara ve sosumuza odaklanacağız. Bu sırada yumurtalarımı beyazından ayırdım ben. Patates haşladığım tavanın içine yine birazcık su koydum. Onun içine benmari. Onu birazcık karıştıracağım.
Şimdi bu aslında Hollandaise sos denilen bir sos. Bunun çok farklı tarifleri de var. Ben ama evde yapabileceğiniz gibi çok basite indirgeyerek bunu bir tarif haline getiriyorum. Biraz da aslında değiştirdim tabii ki tarifi. İki yumurtanın sarısı var burada. Biraz içine zeytinyağı ilave ediyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Yumurtaları pişirmeden birazcık kıvam almasını sağlayacağım burada. Hollandaise sos tarifinde birçok tarif var. Aratabilirsiniz YouTube'dan ya da Google'dan. Dediğim gibi ben birazcık sadeleştirip hepinizin yapabileceği kıvama getiriyorum. Şimdi bunun içine şarap koyanlar var, işte beyaz üzüm sirkesi koyan var. Değişik değişik tarifler de var. Ben ama birazcık basitleştirerek yumurtaya sadece birazcık limon sıkarak hafif bir ekşilik vereceğim buna. Çok az zaten, birkaç damla. Benim yaptığım tarif de biraz küçük olduğu için 2 kişilik yapıyorum ben bugün. Bu bana yeterli gelecektir. Yoğunlaşmaya başladı zaten. Sosum istediğim kıvama geldi. Altını kapatıyorum. Şimdi bunu kenara alacağım. Daha fazla pişsin istemiyorum yumurtalarım. Patateslerim de olduğu gibi. Bunları küçük tarafa alayım. Biraz dinlensinler orada hem. Şimdi somonlarımın yapımına geçiyorum. Zaten hemen pişecek somonlar. O yüzden en sona onları bıraktım. Başta da dediğim gibi iki farklı tarif yapacağım için şimdi bir tanesinin derisini alacağım. Çok ince, süper ince derisini almanıza gerek yok. Hafif etli de kalabilir. Bu deri yenir arkadaşlar. Çok güzel de lezzeti vardır. Onu da pişireceğiz. Hafif kenardan sıyırdım. Şimdi yandan bıçakla girip Dediğim gibi tam bunu aslında tahtaya yatırıp sıfırda alabilirsiniz ama benim istediğim zaten o değil. Hafif etli kalsın istiyorum. Çünkü bunu zaten pişireceğiz. Birazcık da yanmaya yakın pişireceğiz hatta. Şimdi tavama alacağım. Tavama çok az sıvı yağ koyuyorum. Ayçiçek yağı. Şimdi iki farklı şey yapacağım için böyle bir tava kullanıyorum ben. Öncelikle derisini ayırdığım somonumu buraya koyuyorum. Şimdi diğer somonum tabakta. Bunun üzerine biraz haşhaş serpeceğim. Haşhaşı eğer çok serperseniz elbette bunu bir kabın içinde somonun her tarafına da yedirebilirsiniz haşhaşı ama inanılmaz derecede o zaman insanın ağzını yoran bir seviyeye geliyor. O yüzden birazcık serpmenizde bence fayda var. Dileyen komple kaplayabilir etrafını. Bu kadar yeterli bence. Bunu da diğer tarafa koyuyorum. Öncelikle kabuğu alta gelecek, derisi alta gelecek şekilde koyuyorum. Burasında biraz az olmuş haşhaş. Azıcık daha serpeyim oraya. Zaten yapışacaklar. Evet. Evet, şimdi bir tur çeviriyorum balığımı. Bu biraz inceymiş. Oradan koptu tabii. Deriyi çevirmiyorum. O birazcık daha arkası yansın istiyorum. Bir tur daha çeviriyorum balıklarımı. Son köşemi de yapıyorum. Şimdi derimi de çeviriyorum. Evet, balıklarımız pişti. Son dokunuş olarak azıcık tuz ilave ediyorum. Hiç tuzsuz denmesin diye. Bu şekilde. Şimdi balıklarımı ayrı bir tabağa alıyorum ben. Bu yağlarını biraz oraya bıraksınlar istiyorum.
Şimdi bu tavamın içerisinde doğramış olduğum 4 tane limon var. Bunları bu yağın içerisinde hafif bir karamelize edeceğim. Balıktan çıkan yağın içerisinde. Hemen zaten olacaklar. Sonrasında da sunumuma geçeceğim. Evet, limonlarım da hazır. Şimdi sunumuma geçebilirim. Biraz hazırladığım sostan alıyorum. Tabağıma yayacağım. Bu şekilde. Bunun üzerine somonumu yerleştiriyorum. Hemen yanına hazırladığım kabuğu. Bir de ufak parçamız kopmuştu hatırlarsanız. Aslında kopmamasaydı daha güzeldi ama şöyle olacaktı kopmasaydı. Hazırladığımız limonlarımız vardı biliyorsunuz. Limonlarımızı da yanına iliştiriyorum. Ve tabii ki patateslerimiz. Birinci sunum önerim bu şekilde. Buraya çok azıcık limondan kalan parçayı da silmeyi ihmal etmeyin. İkinci servis önerimde de diğer hazırladığım haşhaşlı somonumu yerleştiriyorum. Yine tabii ki limonlarım var. Patateslerim var. Diğer sunumda tarifte kullanmadım ama bence buna daha çok yakışıyor. Biraz üzerine kekiklerimden serpiyorum. Bunlar tabii ki öneri sadece. Siz bunları karıştırabilirsiniz. Farklı şeyler deneyebilirsiniz.
Biraz daha kekik serpiyorum. Yine kesinlikle öneridir. İsterseniz böyle bir biberiyeyi bu şekilde üzerine saplayarak da servis edebilirsiniz. Somon tariflerimiz bu kadar. Afiyet olsun.